Bugün kapak fotoğrafını bundan buna çeviriyoruz. Hadi başlayalım. Önce yapay zekaya bu fotoğrafı daha kaliteli yap diye bir mesaj attım. Ve bunu Google Gemini üzerinden yapıyorum bu arada ve böyle bir şey çıkardı. Ama bu biraz sade kalmış. Sadece ışıklandırmasını arttırmış. Yani pek istediğim gibi bir şey değildi. Ve bu yüzden de bunu 3 boyutlu gibi olsun yazdım. Ve gerçekten çok beğendiğim fotoğraf çıkardı. Gördüğünüz gibi çizim kaliteli. Bunu bayağı sevdim. Hatta bunu belki kapak fotoğrafı yapabilirdim. Ve bir sonrakinde de neon ışıklar olsun yazdım ve böyle bir kapak fotoğrafı çıkardı. Sizce bu kapak fotoğrafı mı olsun yoksa bu mu kapak fotoğrafı olsun? Yorumlarda ikisinin arasında bayağı bir kararsız kaldım çünkü. İkisi de bayağı güzel ama ben şimdilik bu ışıklıyı yaptım. Ve size yorumlardan şöyle bir şey istiyorum. Sizce kapak fotoğrafı hangisi olsun? Bu arada kapak fotoğrafımı beğendiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.